Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Konya yöresine ait tirit yapıyorum. Tam da Ramazan ayında yapılması gereken en güzel bir ana yemek diye düşünüyorum. Bu evdeki bayat pidelerimizi hem bu şekilde değerlendir-, değerlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ben pidelerimi şimdi hemen doğramaya başladım. Küp küp doğrayıp tavamın içerisine, çukur bir tavamın içerisine alacağım. Evet arkadaşlar, pidelerimi doğradım. İçerisine bu yemek kaşığımla bir tereyağı ilave ettim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Pidelerimi doğradım. Yağlarım eridi. Çok az bir tereyağım kaldı. Eridi. Pidelerimi de doğradım. İçerisine ilave ediyorum. Nar gibi kızarana kadar, kadar pidelerim kızartacağım. Evet arkadaşlar, pidelerimi koydum, tavama aldım. Onlar bir güzel kavrulurken ben bu arada kuzu etlerimi ister küp küp, ister şeritler halinde, nasıl arzu ederseniz, ister tavuk etiyle, ister kıymayla yapabilirsiniz. Ben bunları küp küp doğrayıp kavuracağım. Evet, ekmeklerimi kızarttım. Tavama aldım. Şimdi yine borcamımın içerisine ekmeklerimi alıp etlerimi de doğradım. Şimdi etlerimi kavurmaya geçiyorum. Evet, tavamın içerisine şimdi doğradığım etlerimi alıyorum. Tavam ısındı. Evet arkadaşlar, etlerimi de kavurdum. Şimdi ekmeklerimi ıslatmak için bir tencereme bir yemek kaşığı tereyağımı aldım. Benim burada bir litre kemik suyum var. Bununla beraber salçalı sos yapacağım ekmekleri ıslatmak için. Evet, şimdi salçam kavruldu bir iki dakika. Kemik sularımı yavaş yavaş ilave ediyorum. Ekmeklerimi bu suyla beraber ıslayacağım. Tiridine bandım lafı da buradan geliyormuş.
Sade kemik suyuyla değil de salçalı suyuyla ıslatacağız ekmekleri. Evet, suyum kaynadı. Şimdi yapma aşamasına geçiyorum. Evet, her şeyini hazırladım. Soslarına, yoğurtlarına. Şimdi arasına koymak için piyazlık şekilde soğanlarımı doğruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeklerimi ıslıyorum. Evet, şimdi ekmeklerimi ısladım. Piyazlık soğanlarımı doğramıştım. Ekmeklerimin üzerine ilave ediyorum. Şimdi üzerlerine yoğurtlarımızı, yoğurdumuzun içerisine arzuya göre sarımsak da ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi etlerimi üzerine ilave edelim. Evet, en son işlemimizde yağımız kaldı. Tereyağlarımı eritmiştim. Şimdi tereyağlarımı üzerine ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Deneyen herkese afiyet olsun.